Şeyi sadece 20 soruda bilebiliyorum.
Kayma falan filan sevgili arkadaşlar.
Nasıl mı?
Ben sana arkadaşlar.
Onu birazdan görürsünüz. Hadi başlayalım.
Akıllı çay vardı oynayacağız arkadaşlar.
Yalnız bir dakika. Önce şu çay poşetini güzelce bir batırıp çıkartman gerekiyor.
Akıllı arkadaşlar şey değil.
Niye mi?
Sorular soracak 20.
Çünkü o çay poşetinin içinde dünyanın en kaliteli çay yaprakları var.
Bana sen ne diyorsun la? Ben burada video çekmeye çalışıyorum.
Onun tadını güzelce çıkarmak için hadi başlayalım.
Tamam çok güzel çok güzel. Introyu geç. Salak. Başla.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tamam
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
biliyorum. Tamam.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?
Tamam.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar oyunun linkini aşağı, oyunun kodunu aşağıdan ulaşabilirsiniz. Hep link diyorum. Bakın ben link koyabilirim. Şimdi başla.
Peki bu şey geçmişte 100 yıl önce var mıydı?
Şimdi arkadaşlar sana arabayı buldum. Araba. Araba. Araba 100 yıl önce vardı galiba ama şey böyle döküp döküttü. O yüzden genellikle diyeceğim. Akinator oynamıştık, bu da aynı ama bu karakter falan bulmuyor. Bu eşya falan buluyor. Arabayı herkes biliyordur.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Yani arabanın arada bir böyle bir kolum ya bu. Galiba şey de konu. Neyse, araba şey böyle arada bir şey oluyor. Benzini bitiyor. O yüzden bazen diyeceğim. Henüz hiçbir şey evet hayır demedim.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Hayır. Allah Allah.
Bir kabloya bağlı mıdır bu şey?
Hayır. İlgisi bile yok abi. Kabloyla işlemi yok ki. Hiçbir şey evet demedik şimdiden. <laughs> Nasıl bulacak acaba? Hadi be.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle.
Aynen.
Öyle öyle.
Aynen.
Sen dur. Sen dur.
Öyle sanıyorum.
Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Salak. Birazcık elektrik getirir. Aslında nadiren.
Sen düşün.
Ne diyecekti lan? Peki şeyi de takayım.
İçine girilir mi bu şeyin?
Evet. Arabanın içine girilip onu sürülür.
Havaya kaldırabilir misin bu şeyi?
Havaya kaldırabilir misin? Hayır. Onu sadece güçlü adamlar kaldırabilir la. Benim o kadar gücüm yok. Ama ben de güçlüyüm ya. Kıllarıma baksanıza.
Peki ulaşıma yardımcı olur mu?
Evet galiba buluyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten iyi bir soru buldu. Ama Akinator gibi bu 20 soruda bitecek arkadaşlar. Değil Akinator gibi.
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
Evet ya, babam arada bir kullanıyor iyi vakit geçirmek için. Yani bizi arada bir böyle bir yerlere falan.
Peki bu şey hareket eder mi?
Aynen. Yani. Evet mi desem hayır mı desem. Çünkü kendi başına hareket etmez. Yani bir şey.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bak kendi kendine uyandır lan.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Ha yani şey arkadaşlar. Neyse o yüzden evet diyeceğim yani. Bir şey gelince kullanıyor. Bir gelince kullanıyor.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Evet. Araç. Alet değil de araç.
Daha çok yazın mı görülür ya da kullanılır?
Hayır abi, her mevsimde kullanılabilir ya. Ya sonbahar ne günü. Bu arada arkadaşlar bildiğiniz gibi Türkiye'de bir felaket olmuş arkadaşlar. Ben Türkiye'de yaşamıyorum.
Günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilen bir şey mi?
Arkadaşlar o yüzden hepinizden özür diliyorum. Yani ben özür dilerim. Kötü özür dilerim. Neyse. Gündelik. Evet diyeceğim ben yani. Kullanılıyorum ben bazen. Of, videolar yine kısa olmasın.
Peki boyanabilir mi bu şey?
Evet boyanıyor arada. Benim babam arada bir boyuyor. Şey.
Yüzebilir mi?
Hayır yüzemez abi. Yüzse batar giderler. 16. soru 4 tane soru buldum. Nasıl bilecek?
Peki bir hırsız çalabilir mi bunu?
Aynen. Abi arabayı herkes çalabilir. Galiba yaklaşıyor.
Üzerine oturulur mu bunun?
Üzerine değil de içine yani, o yüzden bazen diyeceğim. Eski şey araba at gücüyle çalışıyordu. O üzerine oturuyordu. 18 oldu.
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Dört köşesi evet. Evet buluyor galiba. Bakın mantıksız sorular sormaya başlıyor.
Uçabilir mi bu şey?
Hayır abi o zaman uçak bulur. Uçak derdi. 20. Evet bakın bulabilecek mi?
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Abi ne canı soruyor? Hayır. Ha, bakalım buldu mu? Ve
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
abi buldu ya la. Abi bu tam bir akıllı ya. Evet. Hayır hayır. Hayır. Bir tane daha bir şey bulalım. Bir defa da sana balık bulduracağım. Hı, hadi.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Abi.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Evet var. Evet var. Ya da arkadaşlar
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
olmayacak arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere. İkinci bölümü yakında gelecek.